Herkese selam arkadaşlar. Ben Eda ve LGS bitti arkadaşlar. <laughs> Evet, biraz oldu yani. Video atmayalı bayağı bir oldu. Ama ben LGS hakkındaki düşüncelerimi 11 Temmuz'da yapacağım. Çünkü daha bir net bir kararım olsun. Bir yüzdelik dilimim arasında bir şey olsun ama puanım çok kötü gelmedi. 450 ile 460 arasında bir şey geldi. Hani yani hep mesela yıllara göre puanım da değişiyor. Hani o yüzden bir iki puan hep değişiyor yıllara göre. Bu yüzden bir şey diyemiyorum puanım hakkında. Bu şekilde Gökçe'nin kitap yorumunu yapıyorum bugün. Evet, spoilersız bir şekilde Gökçe kitap yorumu yapıyorum. Zaten spoilersız Gökçe'ye kitap yorumu yapıyorum. <laughs> Şimdi ilk kitaptan başlayıp zaten diğer kitaplar hakkında konuşamayacağım. Çünkü evet. <laughs> Çünkü daha sonra spoiler olur diye biraz duraksadım. <laughs> Ama yani spoiler olur diye ben şey yapmak istemedim. İlk kitabımız ciltsiz bu arada. İlk cildim bu yüzden gösteremiyorum. Diğerlerine gelince iç ciltlerini gösteririm. Şu arada şu şekilde postlerim var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki çizgiyi mazur görün arkadaşlar. Şimdi Gökçen ve Murathan var arkadaşlar. Hani bildiğiniz üzere Gökçen ve Murathan çocukluktan beri arkadaşlar ve daha sonra bir olay yaşanıyor. Bu tabii birinci bölüm galiba girişte falan belli oluyor. Bilmiyorum hangi bölüm olduğunu ama giriş bölümünde yaşanan bir olay yüzünden de bunlar yolları memleketten ayrılıyor. Gökçen İzmir'e, Murathan da Adana'da kalıyor arkadaşlar. Daha sonra bu geçen 20 yıl sonunda Gökçen'in tayini çıkıyor Silopi'ye. Ve daha sonra Murathan da zaten bordo bereli, Gökçen doktor olarak bir aşk hikayemiz var. Tabii ki de barut timimiz var. Tabii ki de barut tim falan da var. <laughs> Zülfikar. <laughs> Tabii ki de bir barut timimiz var ve Gökçen'in arkadaşları var. Bunun bir hikayesini okuyoruz. Bayağı bir kalabalık bir grup yani. Ve benim çok sevdiğim bir seri oldu. Ama Gökçe'nin sona ermesi biraz üzdü yani beni. Çünkü hani arkadaşlar çok... Bir de ben bunları arda arda okudum sayılır. Hani ilk üç kitabı da arda arda okudum. Daha sonra dördüncü kitabını tek okudum. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ben çok yakında yazısını görünce direkt o ilk üç kitabını okudum. Daha sonra gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. En sonunda Gökçen dördünde okudum ve bitirdim. Keşke okumasaydım arkadaşlar. Hani o kadar üzüldüm ki. Son asla kötü bitiyor bu arada. <laughs> Yani asla kötü bitmiyor sonu. Ama ben bitmesini istememiştim yani bu yüzden. Yani bayağı tatlılar yani benim için. Ellerimde büyüdüler yani. <laughs> Şaka yaptım. Şu şekilde bir ayrıcı var. Ben Gökçen. Varlığı beklemekte ibaret olan Gökçen.
Daha sonra şu şekilde bir şeyler yaptım ben buraya. Daha sonra ikinci kitabı da göstereyim. Ben ikinci kitabın kapağını birinci kitabın kapağına göre daha çok seviyorum bu arada. İç cildini göstereyim. Mavi bir iç cildi var. Şu şekilde. Birincisinde bunun gümüş hali diye hatırlıyorum. Hani öyle galiba. Ben de imzalı, üçüncüsü de imzalı bende. Bunun için kaç saat bekledim. <laughs> Biraz bekledik arkadaşlarımla yani. Daha sonra şöyle postlerimi de göstereyim. Üçüncü kitap. Üçüncü kitap çok böyle sonbahar şeyim. Keşke sonbaharda okusaydım ama dördünü de kışın okudum. Gökçen'i biraz da ilkbahara yakın ama okudum. Şu şekilde Gökçen 3'ün kapağı. Ay dur. Ay çok korktum ya. Bir de şekilde bir şeyimiz var ve benim aralarındaki en sevdiğim kitap Gökçen 4. Çünkü arkadaşlar ben o sırada böyle canım daha böyle durağan şeyler okumak istiyordu. Hani mesela Gökçen serisindeki en durağan kitap kesinlikle 4. kitap. Hani biraz daha ilişkiler falan tarzında ilerlediği için daha güzeldi yani. O özellikle evlilik teklifi Allah'ım net spoiler verdim. <laughs> Çok özür dilerim. Çok özür dileyerek söylüyorum. Minik bir spoiler vermiş olabilirim. Gerçekten ağzımdan kaçtı. Gerçekten ağzımdan kaçtı. Ayrıl artık. Şu şekilde. Tabii imza olmayınca biraz şey olmuş. Evet. Biraz daha boş durmuş ama postlere bakar mısınız? Hani mesela en fazla postlediğim kitap olabilir. <laughs> En fazla postlediğim kitaplardan biri Gökçen 4 oldu. Ve yani kesinlikle öneriyorum. Okuyun arkadaşlar. Asla mevsimine göre okumayın ve ard arda okumanızı öneririm. Hani mesela böyle bölük bölük okuduğumda böyle benim için böyle manevi değeri kalmıyor. Ama mesela böyle ard arda okuduğumda, ard arda okuduğumda falan daha güzel oluyor. Daha böyle manevi değeri artmış oluyor. Yani bu kadardı yani benim kitap yorumum. Kesinlikle okuyun. Tabii bazen böyle çok absürt gelebiliyor. Hani bana da öyle geldi başlarda ama daha sonra dedim belki ben absürtlüğü seviyorumdur. Hani belki ben bu kitabın absürt olmasını seviyorum. Ve kitap o kadar dengesiz ilerliyor ki. Ama çok güzeldi. Bir sayfada ağlıyorsun dramadan falan. Bir sayfada da çok gülüyorsun. Ben ağlamadım ama yine üzülüyorsun. Bir taraftan da gülüyorsun yani. İki sayfada iki farklı duygu yaşıyorsunuz. Hani Bu yüzden çok güzeldi. <laughs> Bu yüzden onu da çok beğenmiştim. Ben bunu ne zaman okudum? Ben bunu Mart'ta bitirdim. Mart'ın ikisi, ya kitap çıktıktan bir hafta sonra almıştım ben dördüncü kitabı. Ama diğerlerini de kışın okudum. Bir şekilde. Bitti arkadaşlar. Bu seri de bitti. Bu seri de bu şekilde bitmişti arkadaşlar. Hani üzülüyor muyum? Biraz üzülüyorum, evet. Evet, videom bu kadardı. Kesinlikle asker kurgusu bu arada. Şimdi şey olmuş olabilir. Hani bana asker kurgusu olduğunu söylemedin falan diyebilirsiniz ama bu net asker kurgusu yani. Okuduğum ilk asker kurgusu en sevdiğim de olabilir. <laughs> Okuduğum ilk asker kurgu serisi. Bir iki de yok olmayı da okuyacağım. O sırayı okuyacağım. İhtilal'i okuyacağım. İhtilal'in bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Umarım İhtilal bitirir. Veya Kazazede'yi de çok merak ediyorum. O asker kurgularından bir tanesini okuyacağım. Hangisi en iyisiyse onu bana söyler misiniz? <laughs> Yoksa onu okuyacağım. Bir iki de yok olmanın da şeyini bekliyorum. Bitmesini bekliyorum. Bronzun da bitmesini bekliyorum. O şekilde. <laughs> Bu şekildeydi. Bu şekilde de bitti kitap yorumum. O zaman herkese görüşürüz.